George Orwell'ın kanka o. Onun Stefan Zweig'le alakası yok.
Ha George Orwell. Tamam pardon. Tamam öbürkü de George Orwell'ın. Tamam pardon.
Aynen.
Bahsettiğim.
Bu ben Stefan Zweig'in böyle lisede falan hep kızlar okurdu. Kısa kısa kitaplar böyle ince ince. Oradan biliyorum yani.
I'll flood hell if demons try to stop me.
Tamam. Bu yavşak niye ses açmıyor? Hayırdır amına koyayım? Tamam oğlum aç. Kızmayacağım aç hadi.
<laughs> Sen kapa diyor.
The power I have is a blessing,
Niye MS var peki?
but also a curse.
Bahadır, en sevdiğin kitap ne?
Suç ve Ceza.
Ciddi misin?
MS var mı?
Çok çok popülist bir cevap gibi geldi bu bana.
Yok kanka, olur mu ya? Bir de o neyden ne?
Betrayal. I know the taste of it too well.
Oğuz Atay mıydı? Unutulanlar mıydı lan o neydi abi?
Oğuz Atay şey... <laughs> Oğlum unutulanlar şarkı başka bir şey.
Unutulamayanlar, unutulamayanlar.
<laughs> Unutulan... <laughs> Allah belanı vermesin ya.
We all belong to where our hearts go, no?
Şöyle birazcık tutayım şunu.
Beni alın lan, beni alın amına.
Beni almadın, beni almadın.
Out of my way!
Sikeceğim şunlar da lane'i dondurmayı benden öğrendi orası.
Bir direnci bot oğlum ya.
Amına koyayım.
Sen bu TR'ye çok şey kattın.
Eyvallah.
The pointy end of my spear warned against
Oğlum adamlar kulak açtan lane freeze demeyi öğrendi. Eyvah, Joy buraya yakın. Joy buradaki Akdeniz'i alıyor bu arada. Akdeniz mi yengeç mi neyse artık o.
Stop this resistance, now.
Hatta muhtemelen bizim şu yeşil ormana girecek de ben gidemem oraya ya. Aynen çalıya çekmiş. Hiç giremem ben o çalıya. Şimdi.
You're a petty annoyance.
Kendimi riske atamam yani.
Kanka Novare base'deydi bu arada. Novare'nin canı çok azdı. Ben de şimdi mid'e geliyorum. Bizimki çekildi. Öldü galiba.
İttim geliyorum.
Geliyorum kanka bota gel.
Şuna vururuz ha biraz.
The spears will our fight ends
Keseriz bunu ha.
Kestik kestik.
here!
Stun stun stun. Güzel.
Ben farklı ya, manyak bunlar amına koyayım.
Whatever serves the
Bizim ekip oyunun en çok küfür eden ekibi olabilir mi?
Oğlum no.
Tamam manyak ya.
Sen amına ya.
Ne?
I will not have mercy.
Sana demiyorum. Neden o oraya girmedi? Adamın W'su yok. Direkt başına almış. Bofora gidiyor amına koyayım.
Mira, it's now! Found you! The spears will run
Mid'e doğru yaklaşıyorum bu arada ama bir şey çıkmaz. Bu Arlott'la üst koridorda olmak daha güzel çünkü ele oturuyor şey.
Hypocrisy fears me no more after all I
Ultisi ele oturuyor. Mid'e gelip birilerini atabiliyorum. Bu taraftan atamıyorum. Joy yine buraya yakın.
<sighs> This reminds me of the little street that leads us home.
Bende MS var amına koyayım.
Found you!
Ya sikeceğim ben burayı internette.
The spears will run you through!
İzmir'e gideyim var ya, umarım İzmir'deki internet güzeldir.
Our fight ends here!
Bir daha İzmir'den çıkarsam orospu çocuğuyum ya.
You're a petty annoyance.
Ay amına koyayım MS'ten ya. Ya bir insan nasıl 27 MS oynayabilir amına koyayım ya en iyi şekil.
They say I'm the duality of human and demon, but I serve neither.
Amına millet 8 MS 9 MS oynuyor, ben amına koyayım 27 MS oynuyorum. Anasını sikerim böyle oyunu.
The spears will run you through!
Sakin ol Cartre.
O kartı diyor ya, onun ağzını sikeceğim.
<laughs> Kart doğru aklıma geliyor benim. Kestik bu arada onu. Aslında ben dive'larım.
Ben zaten iki kart oradan aldım amına koyayım.
Flash yok bu arada şeyin Franco'nun.
Güzel info. Bana böyle infolar.
Tutturtmam bu arada o midi onu.
Nothing escapes my
Kestim.
Ulti.
Burada iki tane şey.
Kanka seni kurtaracağım oradan. Aldım ultile. Bir tur daha dönecek pasifim.
Ya burada ne flash yok.
Bunu da yakalayacağım.
Öldür bak. Aptala bak amına.
Buraya gel.
Midi itiyorum.
Arabana bindim gaza base, otobanda polizay, onlardan makase.
Oh my god.
Devam atalım bundan sonra.
Once there was a place called home for me.
Okey. O zaman ultiyle iteyim ben burayı. Ya kanka bana vuracağına minyona vursan daha çok şey kazanırsın. Farkındasın değil mi? Yok illa bana vuracak.
Oğlum karşındaki adam leta tepki.
The spears will run you through!
Ne bekliyorsun?
Eyvah W'mu kaçırdım ya.
Perfect timing.
Tam Baxia'nın CC'sine denk gelir diye düşündüm. Attım base bu arada, gel.
Bota gel. Bota gelin artık boş ver.
I need to go back.
Ben burada gidiyorum ya. Atilla alır topu. Yani artık birinci ADC oyuncusu değilim.
Okey.
Farkındasın değil mi Görkem? Normalde yetişkin bir kulak aç o golda o mancını hayatta bırakmaz.
Burada şimdi bana laf yapacak Nexus ama benlik bir durum yok çünkü kolu duymuyor.
Çok, çok geç swap attınız bence.
Ya biraz geç attık da farmı temizlemekti zaten benim amacım. Orada gelen gank pek bir.
Daha geç kaldım.
Direkt farmı ultiledim yani direkt.
Görkem mid itmem lazım kanka. Benim mid itmem lazım. Emir ittirsene bana bir de.
Okey, gel gel.
<sighs> This reminds me of the little street that leads us home.
Vur kanka direkt. Vur tutmadı.
Beraber bile gideriz hatta alta. Ya da ben mid'e vuruyorum, sen git. Okey, mid'e tuttu.
O Joy oldu Joy.
Tamam olsun, en azından Joy'un burada kalması için bir sebep.
The power I have is a blessing,
Ya bu botu açarız ya. Gollasanız amına koyayım ya.
but also
Joy da gelecek, ona dikkat edin ama.
Ama bizim ADC öldürtüyordunuz bak. Bunu oynarız.
Mid'i tutacak mısınız, geleyim mi?
Kanka tut. Bir botu.
found you!
Kanka Nexus mu tutuyor?
Midi bırakma.
Kim tutuyorsa amına.
Yani ben şu an üstü itiyorum.
Görkem.
Betrayal. I know the taste of it too well.
Görkem duyuyorsun değil mi kanka? Şu Nova'ya atlarsan direkt keserim. Frank ultim de var amına koyayım.
Gel gel, mid'i itelim biz seninle yine.
Emir şu Nova'ya pusalım ya. Flash'ım da var gel.
Okey.
Az flash'ın da yok ya.
Hypocrisy fools me no more after all I've been through.
Frank'ın flash'ı döndü. Şeyin de flash'ı şimdi döndü burada.
Kanka bunu oynamayalım.
Okey.
Nova çok önde oynuyor. Onu direkt keser.
Altı kapatalım, altı. Nexus tutar buraları, gel.
Buraya.
Altı açtık ya. Bak oynarız oynarız go.
Aynen aynen, yapıştır. Flash'ım da var. Görkem beni çeksene şuralara bir yere.
Midi açalım ya. Zorlama hiç, zorlama hiç, zorlama hiç.
Ay erken bastım ya.
Bir daha zorla.
Kanka evet orta tempo verme. Bu arada midi bot 2'yi açarız ha.
Mid'i de açarız. Orayı da mid'den oraya döneriz.
Şu an açtık midi de. Bot 2.
I will not have mercy.
Ne yapıyorsun?
Çok MS'im var. İnanılmaz delay girdi. Neyse kestiniz onu.
Bunu ben bot açalım. Bak bu.
Kanka annem konnektör kablosunu çıkartıp takmış modemin. İnternetim 800 upload'dan 200'e düştü bir anda.
Nothing escapes my vision.
Şey çağıracağım.
Burak arkandayım ha.
Görüşü aldım ya.
Arkandayım dedim önündeyim yani amına koyayım.
Direkt satarım seni söyleyeyim ya, flash'ım yok.
Sen al o minyonu ya.
The pointy ends of my spears warn those
Yapacak bir buraya oynayamayız eksiz. Ondan çıktım direkt yoksa oynardım.
Bu arada benim
against me.
Gel.
pozisyonum iyi. Gerçi minyonlar görüşümü verdi herhalde. Buraya hook deneyecek mi Franco?
Daha yine attı ya.
Bir şey diyeceğim. Bak bak bak, çok iyi yerim. Yok mu yakın olan?
Ben bak.
80 yetmezsin ki.
We all belong to where our hearts go, no?
Nasıl ya oğlum oyna geldim amına koyayım.
Okey.
One down.
Açayım.
Who's next?
Botu aç, botu niye mi de girdin?
Initiate retreat.
Artık açamazsın yani amına koyayım.
They say I am
Bence Lord'a
Kıyamazlar.
duality of human and demon, but I serve neither.
gireriz ya.
Arabana binip gaza bas, otobanda polizay. Lord çıktı, hadi alalım Lord'u ya. Ben alayım bunu.
Okey.
Once there was a
Tuttum.
Nice flash.
Hadi Justify tutuyorum. Hiçbir şey demiyorum.
Hadi. Kart bunu kanka.
Out of my way!
Arabana binip gaza bas, otobanda polizay. Ben bota döndüm.
Evet, siz ne yapıyorsunuz ki?
Oh.
Yalnız benim Arlott biraz kalınlaşmış ha.
Whatever serves the purpose.
Tamam beyler, Lord'u almaya ne dersiniz?
Oha, Lord'u rakip mi aldı?
Evet.
Biz girmedik mi oğlum? Nasıl oldu o iş?
This reminds me of the little street that leads us home.
Bizim Smite yedi kafasına.
Ya tahmin ettim ya böyle bir şey oldu.
The spear will run you through!
Tamam, Lord'u kesin, ben pozisyon alayım. Görkem'i kesecekler.
Hiç. Yani türlü açık mı?
Görkem iyi götten yedi bu maç amına koyayım.
Bakayım. 1-4 oynuyor oğlum. 1-4-10 işte. Daha ne olsun.
Oğlum 4 kere alma amına koyayım. Karşı 6 kill almışlar.
The power I have is a blessing,
Şu botu tutman lazım.
but also a curse.
Ben hayatta gitmem buradan.
Ben
Hayatta.
Her star will always guide me in the dark.
yavaştan yürüyorum da.
Hayatta gitmem yani.
Üşendim.
Arabana benim gaza bas, otobanda polizay. Gel bakalım kulak aç. Süper Marco. Bak orada bak nasıl gidiyorum bak, tıs görüşsüz bak. Sen görüşü verdi şimdi çok çekler sana izle. Bak nasıl çok.
Flaşa. Beni çekerler ki.
We all belong to where our hearts go, no?
Aha.
Karta senin en sevdiğin kitap ne lan?
Kanka okumuyorum ki ben.
Ha. Ne bileyim en azından.
Satranç güzel mi ama? Satranç güzel kitapta mı? Direkt fokuslarım. Go go go.
Ey.
O amcık ne oğlum
Görkem beni çeksene. Ya da ben kendim gelirim ya. Kendi emeklerimle.
Oynayın gençler, hadi geldim. Selamünaleyküm.
Once there was a place called home for me.
After Dark kardeşiniz biraz geç geldi. Gelir ya.
Evet be, Azorka kardeşime bak. Split muplit atıyor. Mid kuleyi aldı.
O hangi Azorka amına koyayım ya? Azorka diye biri mi var oyunda?
Var, niye olma? Var işte karşıda, görmüyor musun Azorka?
Tamam da kim yani amına koyayım Azorka? Eski oyuncu mu, ben mi tanımıyorum?
<laughs> Eski oyuncu mu değil mi? Fake mi? Ben pek anlamadım.
They say I'm the duality of human and demon, but I serve neither.
Ama bir ara şeyde Charlotte'de Azorka diye birisi vardı. O olduğunu iddia ediyor. Ben de kolpa olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu izler bu arada. Ben videodayım biliyor musun Görkem? Gelir yorumlarda açıklama <laughs> yapar artık kendisinin kim olduğuna dair.
Bir şey söyleyeceğim. Gelirse tutarım, Franco ultim var burada.
Ama eskiden Azorka Charlotte diye bir oyuncu gerçekten vardı. Onu söyleyeyim.
Ben hatırlamıyorum kim olduğunu bilmiyorum. Azorka diye olabilirim.
Nexus. Bitti girdi de lan.
Ne yaptı lan o?
Nexus bu maç ağır troll ya. Böyle ağır yani. Buradan Joy gelecek.
Teşekkürler.
Direkt yapıştırırım aslında. Benim burada olduğumu bilmiyor.
Arabana binip gaza.
Şunu alıyorum lan. Aa, tam çıldan çıktı. Neyse 12 saniyeye yine dönecek.
Stop this resistance now.
Lord'u çekiyorum ben bu tarafa.
İyisin kral. Ama ben daha iyiyim.
Görkem çek beni, geliyorum.
Silver bir flash almış. Niye attı lan, ben çok fake'ini atmıştım onu.
Okey. ADC fokuslamadım ama kusura bakma Görkem kardeşim.
Yok beyler.
<laughs> Kanka ne yapayım? Franco çok cazip geldi.
Betrayal. I know the taste of it too well.
Lan benim bir dısım var sanıyorum biliyor musun? Joy mal gibi ama.
Araba binip gaza bası, otobanda polis. Tut bakalım aslan nasıl tutuyorsun kardeşim benim.
Our fight ends here!
Hayır ben senin amına koyayım.
Flash'ımı atmak istemedim. Lord gelirken kullanırım flash'ı ya.
Oğlum bir vurduğum, selam verdiğim bir şey yapıyor ya.
Mercy.
Boş çıkıyor, kulak aç kliti gibi. <laughs>
<laughs> Botu.
You're a petty annoyance.
Geliyoruz kral.
Git altı it, ben midi tutacağım burada.
Sen var ya, gerçek bir kral ya. Gerçek bir kral.
Bahadır sen de orayı it, arkama gel.
The spears will run you through.
Sanki buradan gireceklermiş hissiyat vardı ama.
Arabana binip gaza bası, Kim alacak bunları beyler?
Nothing escapes my vision.
Hadi bakalım. O ne gene götten.
Ya çok.
Ne da götten.
ADC'yi tuttum da aslında.
Kötü.
Oo, kimi çekti?
Senin ultin var mı?
Kule bende kaldı amına koyayım. Çok saçma bir şekilde. Kuleye öldüm bundan. Ölmemin tek sebebi bu ama.
Şey diyeceğim.
Ananı sikeyim, Zoya son anda bitti ya.
Kimi kesti lan o?
Oğlum ne oğlum bizimki niye trollüyor lan bu kadar? Vay amına koyayım.
Harbi ya Nexus çok zor oluyor ya maçı.
Hypocrisy fools me no more after all I've been through.
Hard troll amına koyayım. Ne zaman görsem ölü.
Zonya da son anda bitti. Dur hemen bir ölümsüzü de çakayım. Oh.
Görkem kaçabiliyor mu? Tamam kaç.
Oğlum bizim Bruno ne lan böyle Süper Marco niye oynamış o?
Ya manyak.
Aslında şu Shinki midir nedir?
Lan ben de.
Keseriz la Shinki'yi. Geliyorum. Bir anda Joy'a dönelim.
Şimdi dön dön şöyle ya. Yapıştır yapıştır yapıştır.
The pointy end of my spear.
Hoppa ne oldu baba?
Our fight ends here!
Ova! Amına koyayım. Ben şu anda maçtayım bu arada.
Ölmeyecek.
Bir tane küçük attı. Bu maçı ben mi amına?
Arıyor ki
Benlik bir şey yoktu bu arada. Benim W'm bitmişti.
Evet maç Matilda kötü oynadı bence. Arabana binip kasaba. Ay aklıma takıldı şarkı ya. Neyse ben şu buff'ı alayım, yoksa hak etmiyor zaten amına.
The
Değil mi? Yorumlarda Afudak niye egolu falan filan yazar ha millet.
spears will run you through.
Taşak oynuyoruz ya.
Yapmana millet hep ayrı olmuş zaten amına koyayım.
He?
Hep base açıyorsun diye millet ayrı olmuş sana.
Niye?
Çünkü ayrı edici bir hareket de ondan.
O ayırıcı hareket değil. Ben gayet mental defans yapıyorum.
Öbürü
Oyunda oyun içi olan oyun içinde kalır kardeşim. Anladın mı?
Nothing
Ha öyle mi?
TR'deki insanlar birazcık
escapes my vision.
Bir şey diyeceğim.
sanki...
Şöyle... Aa, şu tarafta olduğunu düşündüm adamların, değilmiş.
Sen niye doğru rüzgar attın peki kral?
<laughs> elim çarptı.
Eli götü hiç rahat durmuyor.
Böyle kaçtı.
Kestik bu arada Letality'yi.
Hypocrisy fools me no more after all I've been through.
Kanka sen öldün ya.
The spears will run you through.
Güzel ulti. Oğlum niye ölmüyor lan bu adam? Eyvah W'mu kaçırmışım.
Ben biraz iyi.
My bad.
Vay be. Bizim Losfet.
Arkadan minyonu tutacak bu arada Joy, biliyor musunuz? Gidiyorum ben ona. Vay kardeşim benim ya. Oyun öğrenmiş. Gel lan buraya. <laughs>
The spears will run you through.
Geliyorum.
Bahadır vur. Nereye kaçacaksın? Nereye? Gel buraya.
Yok buradan kaçacak bak. Benim buradan kaçacak amına koyayım. Yok buradan kaçacak tamam.
La daha nereye kaçacak ya? Daha kaçamaz.
Whatever serves the purpose.
Arabana binip kasaba güzel.
Şöyle GG atacağım.
Ben yok.
Kardeşim sen toksik bir insansınız.
<laughs>
The spears will run you through.
Ben ne trolledim ya o turnuva maçında amına koyayım, hayatımın trollünü yaptım.
Şu farm yetişsin ya. Kır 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 kır. Vur lan vur. Yap bakayım al.
Oha nereye kadar uçtum lan öyle, W atamadım, o kadar uçtum ki.
Geri bıraksana da.
Şunu kes.
Kanka bir bekleyin.
Bir saattir vuruyorum ölmüyorum <laughs> oraya.
Harbiden ne kadar az vuruyorsun öyle ya.
Oğlum bizim çarlar vurmuyor ya.
Var ya elin çarı çok.
Gel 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 gel. Alo.
This resistance.
Tamam kestim ya sakin.
Arabama bin, arabama bin. Böyle bir kombosu var mı bu çarın? Yokmuş. Öğrenmiş oldunuz arkadaşlar.
The pointy end of my spear Our fight ends here!
Gelin lan base'den çıkın. Güzel.
MVP kulak aç mıdır? Wassa mıdır? After Dark mıdır?
Bence ben hiç ölmedim.
Soruya bak. Sen ölmedin mi hiç? Ama bana
Görmedim mi?
Yok.
verir ya. Ben çok hasar vuruyorum. Sen benim kadar vurmuş musundur?
Bence vurmuşumdur. Bakayım. Aynen bana vermiş.
Ha siktir ya.
Ne sandın lan?
Amına koyayım.
Bakayım vurmuşum da senin kadar.
Siktir lan.
Ha, neyse, kulak aça bir tur daha çaktık. Bugün de MVP yarışında kulak aça çakıyoruz.
Ya lanet olsun.
Like iste, like iste videoya.
Arkadaşlar buraya kadar izleyen arkadaşlar lütfen bir like'ı hoş görmeyin, boş görmeyin. Destek yorumu atabilirsiniz. Yorum atmak istemeseniz bile. Bir destek yorumunu eksik etmeyin. Bu amacınız haftaya 10.000 olmak dileğiyle.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ay.